Bu Ramazan'da Kudüs ve Mescid-i Aksa'daki büyük zulümlere şahit olarak girdik. Bu Ramazan'da deprem sıkıntısını yaşayıp bu iftar ve sahuru çadırlarda, yoksunluklar içerisinde bu Ramazan'ı karşılayıp geçiren bir kardeşlerimizin varlığına şahit olduk. Ama yine de Ramazan'ın sonrası bayram. Rabbim özgür Kudüs'te buluşmayı hepimize nasip etsin. Nasıl ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir mümin için iki ferahlık vardır Ramazan'da diye buyurmuş. Bir iftar ferahlığı, bir de ahirette Rabbimizin verdiği ferahlık. Rabbimiz umuyor ve diliyoruz ki tüm kardeşlerimize, tüm mazlumlara bu büyük ferahlıkları nasip etsin. Ramazan sonrası bayram daha huzurlu, daha sakin, daha özgür bayramlarda buluşmak dileğiyle.